Akşamlar. Videonun başında dikkatinizi çekmiştir. elli milyar dolar soru işareti, soru işareti, soru işareti. üç tane. Hemen altında da altın bin lira olur mu? Ee, altınla ilgili bütün anlatacaklarımı videonun sonunda anlatacağım. Ortalarından sonuna doğru. Tam bir yer belirtmeyeyim de. Ee, ancak elli milyar dolar ne anlama geliyor? Gerçekten ezoterik bir sırla karşı karşıyayız. Bu sırrı çözmemiz lazım. elli milyar doların altında ezoterik bir sır mı var? Ya da elli milyar dolar öyle uçakla falan getirmek de kolay değil. Bayağı yüklü bir devasa bir kargo uçağı gerekiyor. Sığar mı sığmaz mı onu da bilemiyorum. İlginç bir rakam tabii elli milyar dolar. Ama ben size bugün elli milyar dolardan bahsetmeyeceğim. O bir kenarda duracak. elli milyar dolar bir kenarda duracak. Altına gelelim. Videoda seyrettik. Dağları, ormanları yok ettiler altın uğruna. Altın uğruna birçok canlı türü o kullanılan, e, ayrıştırmak için kullanılan bir takım işte sülfürik asit ve benzeri kimyasallar nedeniyle birçok canlı türü yok oldu. Yok olmaya devam ediyor. Bugün e, sadece ülkemizde altın aranmıyor. Bütün dünyada aranıyor. Dünyanın akciğeri olan Amazonlarda büyük bir kıyım var. Orada çok fazla miktarda altın aranır. Afrika'nın birçok ülkesinde en başta e, en belalı olarak adlandırılan Kongo dahil birçok ülkesinde batılı büyük global şirketler tarafından altın aranmaktadır. Bir o kadar da küçük şirketler ve küçük bireysel girişimlerle, batılıdır hepsi bunların, parasını öderler oradaki işte yerel yöneticilere, oradaki toprakları kiralarlar ve bir süre sonra orada dağ tepe kalmaz, her yer çukur olur, o çukurları da doldurmazlar. O işte saldıkları bütün kimyasallar da ortalarda kalır ve sonuçta Afrika'nın başı hiçbir zaman bu pislikten, bu beladan kurtulamaz. Buna hastalıklar da dahil, bu tür zehirlenmeler, kimyasal zehirlenmeler de dahil. Altın bu kadar değerli. Altını bu kadar değerli yapan nedir? Az bulunması.
Tabii ki dünyada az bulunduğu için en değerli madenlerden biri. Ancak onun kadar az bulunan başka taş türleri de var. Belki onları da yapabilirdi bizim Homo sapiens türü atalarımız, nereden buldularsa artık e, şeyi, altının güzelliğini. E, demek ki sarı renk etkiledi. Sarı renk hepimizi etkiler değil mi? Her şeyin sarısı böyle ilginçtir. İnsanın sarısı da ilgi çeker. Yani e, ilginç herhalde o da öyle. Yani sarı çok az olduğundan kaynaklı herhalde e, özel bir renk olarak algılanıyor zihnimizde, bilinçaltımızda. Şimdi gelelim altınla ilgili konuya. F E D e, bugün toplandı, yarın da toplanıyor. Yani büyük ihtimal ya bu aramızda saat farkı var biliyorsunuz. Amerika'da sekiz ile on bir saat arasında bir fark var. Kentine göre değişiyor Türkiye ile arasında. Henüz toplanmadı, toplanacak. Ee, biz gece yarısı işte yatarken onlar toplantı yapıyor olacaklar gündüz. Ee, ayrıca, ayrıca e, bunun bir de yarınki ayağı var. Ondan sonra her şey netleşecek. Ancak unutmayalım, F E D en sonki toplantıda, bir önceki toplantıda her ay yüz yirmi milyar dolar olan varlık alımında yüzde on beş oranında e, indirime gideceğini, <clears throat> daha doğrusu yüzde on beş oranında azaltım yapılacağını her ay söylemişti. Zaten bu hesapla iki ay geçti. E, hep aynı o sihirli aya gidiyoruz. Haziran ayında varlık alımını bitirecek gibi bir açıklamaydı bu. Yani gibi değil. E, hesap ortada. Varlık alımı Haziran ayında son bulacaktı. Tabii ki sıfırla sıfır virgül yirmi beş arasında olan politika faizini de e, F E D azaltıp azalt pardon çoğaltıp çoğaltmayacağı konusunda bir karar alacak. Şimdi daha önceki yapmış olduğu açıklamalarda F E D'in e, faizi iki bin yirmi üç yılına kadar artırmayı düşünmedi, düşünmediklerini söylemişlerdi. Bir yıl önceki çok net olan açıklamalarında daha sonra enflasyon onların hesaplarının çok ötesinde fırlayınca yukarıya doğru bu sefer e, bir takım hani sapmalar, söylemlerinde bir takım yumuşatmalar görmüş olsak da ben F E D'in yarın, yani açıklaması yarına denk gelecek, e, büyük olasılıkla en fazla sıfır nokta yirmi beş ile sıfır nokta elli arasında, yani şu anki var olan yirmi beşten hesaplayacak olursak, yani en fazla vereceği faiz oranı sıfır nokta yetmiş beşe denk gelecek şekilde bir açıklama yapma ihtimali var. Bu piyasaları rahatlatır mı? Asla rahatlatmaz. Onu da söyleyelim. Çünkü daha geçen hafta gene Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, aynı zamanda F E D Başkanı, aynı zamanda birkaç tane Önemli bankanın yöneticisi Amerika'daki enflasyon oranlarının çok daha yükseldiğini, dünyada da yükseldiğini, bunun da başlıca sebebinin tedarik zincirlerinin kırılmış olmasından kaynaklandığını söyledi. Aynı söylem Türkiye'de de var. Aynı söylem zaten Türkiye için de geçerli. Bugün marketlerde her gittiğinizde fiyatlar otomatik katlanıyorsa bunun sebebi tedarik zincirlerinin kırılmasıdır. Stokçuluk var mı Türkiye'de? Var. Peki stokçular var mı? Var. Kara borsacılar var mı? Var. Bunların hepsini zaten eyvallah kabul ediyoruz bunları. Bunların dışarıyla bağlantılı olan kesim var mı? O da var. Çünkü e, kapitalizm öyle bir şeydir ki zincir gibi, öyle bir zincir halkadır. Yani tek başına yedirmezler diye bir laf var. O yüzden e, bu bütün dünyaya yayılan bir e, hastalık, veba gibi bir şeydir. Sonuçta e, stokçulara da kara borsacılara da baskın da yapsanız, onların elindeki malı da alsanız aslında mallar sınırlı. Benim anlatmak istediğim o. Çünkü dünyada tarım üretimi düştü. Sorun buradan kaynaklanıyor. Bakın dün Birleşmiş Milletler raporunu en son e, Birleşmiş Milletler e, raporunu okudum. Yani e, orada çok ilginç bir e, şey var, açıklama var. Yani şu an tam şeyini toparlamaya çalışıyorum. Notları bulursam okuyacaktım ama neyse şu an önümde yok. Şöyle anlatayım. E, raporun özetinde dünyadaki tarım üretiminin düştüğü, çevresel faktörlerden, iklim değişikliğinden, yağışların az olmasından dolayı üretimin önümüzdeki yıl çok daha, yani tarım anlamındaki gıda üretimi çok daha düşük olacağı yönünde. Şimdi diyeceksiniz ki seralarda ya da işte büyük kapalı alanlarda yapan büyük tarım şirketleri bir şekilde zaten ipler onların eline geçti bu durumda. Bu da onların avantajını. Onlar dünyayı yiyeceğe boğmak, boğmak gibi bir dertleri yok. Zaten bugün fiyat yükselmesinin sebebi de onlar. Çünkü fırsatı buldular. Kendi tohumlarına anormal zam yapıyorlar. Bugün hangi çiftçiyle konuşursanız konuşun. Çiftçilerin ilk söylediği tohum fiyatları aldı başını gitti. Artı bir de tarım ilaçları aldı başını gitti. Kim yapıyor tarım ilaçlarını? Gene bu dört büyük tarım şirketi. Bütün dünyayı ele geçiren. Tohumları kim veriyor? Gene aynı şirketler. Bakın bir taraftan tohum ürettiriyor, bir taraftan da tarım ilacı veriyor. Yetmiyor. Onlardan birisi de ünlü Alman firması var. İsmini vermiyoruz yasa soruna çıkmasın diye. Biliyorsunuz işbirliği yaptılar. Daha önce e, adı bir takım zehirlenmelere, özellikle Hawaii'de bir köyü komple zehirlemekle suçlanan ve mahkemede haksız çıkan, buna rağmen on milyon Galiba on milyon dolarla e, bedava sayılacak bir şeyle orada ufak tefek paralar dağıtıp halka on milyon dolar cezayı ödeyip aklanan bir şirkete ortak oldu. Sonuçta biz sizi hem hasta ederiz, hem besleriz, hem de tedavi ederiz. Çünkü hepsinin merkezi biziz anlamına gelen bir e, gündemle karşı karşıyayız. Altın bunlardan ayrı tutulamaz. Türkiye'deki yükselen dolar da bunlardan ayrı tutulamaz. Bugün Türkiye'de dolar hareketleri yapılırken, evet dolar atakları yapılıyor. Yurt dışından da yapılıyor mu? Tabii ki yapılıyor. Yani City of London'dan da yapılıyor. Ama bu bir şeyi değiştirmiyor ya da Amerika merkezli de yapılıyor. Yani Wall Street merkezli de yapılıyor. Ama bu bir şeyi değiştirmez. İçteki ortakları olmasa zaten çok fazla hareket edemezler. Şimdi geç dün e, Sayın Bakan, Hazine Bakanı e, bir açıklama yaptı. Dedi ki dışarıdan değil içeriden atak yapılıyor. Doğrudur. Bunlar organize hareket ediyorlar. Çıkar grupları şeyi, doları çıkartıp tekrar geri düşerken e, aradaki farkı cebine atıp düşürüp daha sonra tekrar e, yükseltip bir daha yüklü satış yapıp yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bayağı bayağı para kazanıyorlar. Altında da aynı olay geçerli. Aslında borsada da aynı şey geçerli. Bunu biliyorsanız o zaman sistemde bunu spekülasyonun çok ağır cezalarla karşılığı olmalı. Yani bugün az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde bu oyun hep oynanır. Ama siz bu oyunu İngiltere'de, Amerika'da yapamazsınız. Bakın İngiltere'de hatırlayın, yıllar önce, yani doksanlı yıllarda bir Asim Nadir İmparatorluğu vardı. Belki hatırlarsınız. Yani Asim Nadir hem Türkiye'de hem e, İngiltere doğumlu biri, iş merkezi de İngiltere'deydi onun kurduğu işler, ama Türkiye'de çok büyük yatırımları, gazeteleri, e, işte beyaz eşyadan tutun televizyon markalarına kadar çok büyük fabrikalar kurmuştu. Orada İngiltere'de aşırı büyüdüğü için, aşırı büyüdüğü için onu sadece ve sadece borsada spekülasyon yapıp hisse değerini yükseltip kar amacı gütmekten dolayı bütün mallarına el koydu İngiltere. Yetmedi, Türkiye'ye baskı uyguladı ve Türkiye'deki mallarını da el koydu. Yani şu anda kendisi e, Kıbrıs'ta. Şimdi e, hatta bir de döndü, hapis yattı bir süre. Ondan sonra işte tekrar geri döndü. İstedikleri zaman kendi e, ülkelerinde istedikleri önlem alıyorlar ama Türkiye gibi ülkelerde bu tür önlemler alındığı zaman ilk söyledikleri şu: işte ticari özgürlüğe, insan özgürlüğüne aykırı hareket olduğundan dolayı Türkiye'ye yaptırım uygulayalım. Aradaki fark bu. Şimdi gelelim olayın altın kısmına. Dolar dediğim gibi beni hiç ilgilendirmiyor. Kim ne yaptı, etti beni ilgilendirmiyor. Artık dolar bir kumar sektörüne dönüştü. Onu söyleyeyim, borsa gibi e, ne diyelim, Hani e, Las Vegas gibi insanlar gidiyor, işte burada kumarhaneler yok. Sonuçta borsada şurada burada işte dolar üzerinden kumar oynuyor herkes kendi çapında. Beni hiç ilgilendirmiyor ama altın ilgilendiriyor. Çünkü altın bir ülkenin hani tarımdan sonra en önemli güvencelerinden biridir. O yüzden altın çok önemli. Kağıt parçalarının önemi yok. Şimdi altın olayına geldi, gelelim tekrar. Daha önce size söylemiştim, altı yüz elli lira olacağı tarihi açıklamıştım. Oldu. sekiz yüz lira olacağı tarihi açıklamıştım. O da hemen hemen aynı tarihte oldu. Altın bin liraya doğru gidecek. Bakın çok net konuşuyorum. Altın bin liraya doğru gidecek. Yarın Fed'in kararı ne olursa olsun. İki gün sonra Merkez Bankası'nın faiz düşürme kararı ne olursa olsun altın yükselmeye devam edecek. Artık küçük yatırımcı, küçük birikimci, yatırımcı demiyorum. Parasını korumak isteyen küçük birikimci şunu gördü. Atadan kalma öğrendiğimiz en doğru yolmuş. Biz altını yastık altında tutalım ya da işte altın mevduat hesabımızda tutalım. En azından param değer kaybetmesin. Bak kar olayı ayrı. Param değer kaybetmesin. Her geçen gün eriyen Türk lirasına e, şey tutmaktansa altında tutarım. Param erimez. En azından kendini korur. Doğru bir yaklaşım mı? Doğru bir yaklaşım. Peki ülke ekonomisi açısından doğru mu? Değil. Siz bir ülkenin parasına olan güveni sarsmayacaksınız. Yani bugün elinde e, bu işte doların fırlamasından önce üç yüz dört yüz, yani üç yüz değil de dört yüz beş yüz bin liraya daire alabilecek bir insan iki ay içinde o dairenin üçte birini bile alamayacak duruma geldi. Onu söyleyelim. Belki bir ev parası biriktirmişti, alacaktı. Belki biraz kredi çekecekti. Şu anda elindeki para kulübe bile almaya yetmeyecek duruma geldi. Aynı miktarda paradan söz ediyorum. En düşük daire fiyatları bir milyar, bir milyar iki yüz, bir milyar dört yüze doğru gidiyor. İstanbul'dan söz ediyorum. üç dört milyar zaten hani normal lüks sayılabilecek daireler var. Ondan sonrası gidiyor. Şişmiş bir emlak balonu var. Şişmiş bir emlak balonunda bu da fırsatçılığa giriyor. Onu da söyleyelim. Ama müteahhitlere konuştuğunuz zaman size şöyle deniyor. Ee, diyorlar ki malzemeler pahalı. Malzemeciye soruyorsun, işte çimento üreticisine, demir üreticisine diyorlar ki işte biz bunu çok pahalıya elde ediyoruz. Sonuçta herkes topu birbirine atarak kısa alanda, dar alanda kısa paslaşmalarla olayı geçiştiriyor. Bütün sektörlerde bunu görürsünüz. Olayın özü şu. Maalesef biz e, Orta Doğu toplumuna çok benzedik. Yani bunun adı şark kurnazlığı. Hani argoda şark kurnazlığı derler ya. Toplum olarak çok şark kurnazıyız. Bu nedenle en böyle hani e, havanda su bırak su e, havanda su bırakmayan böyle e, atıp tutan dürüstlük ve şeylik üzerine, yani insanlık üzerine iş kendi çıkarına geldiği zaman bir anda şark kurnazı oluveriyor. Elindeki mallar, depodaki mallara bile otomatik zamları yüklüyor. beş kat, on kat, bu ister emlak e, şeyinde olsun, ister en küçücük E, bir bakkal dükkanında olsun, stoğunda mal varsa onu tutuyor, iki gün sonra ortaya çıkartıyor, bu zamlı mal diyor. Dolayısıyla kısa günün karını yaşıyorlar. Toplum olarak ne yazık ki hiçbir aşama geçiremedik. Açık konuşalım. Yani zihniyet anlamından hala e, çok gerilerdeyiz zihniyet açısından, özellikle belli bir kesim. Herkes için söylemiyorum ama büyük bir çoğunluk önce ben gemimi yürüteyim diyor ama asıl gemi bu ülke, bu ülkenin yürümesi lazım. Senin kişisel olarak gemin yürüyemez, ülke büyük, ülkenin gemisi büyük. Ülke battığı zaman senin geminin hiç esamesi okunmaz. Anında suyun dibine boylarsın. Ee, çevremizde yaşanmış felaketler zinciri var. Hala Suriye'den ders çıkarılmamış, paramparça olmuş Suriye'den, hala Irak'tan ders çıkarılmamış. Yani bu dersler çıkarılmadığı için de maalesef böyle e, kısa günün kârı e, cebimize atalım, keyfimize bakalım. Ekranlarda da ya da sosyal medyada da ahkamımızı keselim, hayatımıza devam edelim şeklinde bir yaşam tarzı var. Şimdi işin teknik boyutuna gelelim. Biraz önce söylediğim gibi Merkez Bankası'nın e, geçen hafta yabancı yatırımcılarla yaptığı bir toplantı vardı. Oradan bir e, yabancı site oradaki konuşmaları deşifre etti. Yani oraya sızmış, o da dünya basınına e, sızdırdı. Orada şöyle bir olay olmuş. Merkez Bankası yardımcılarından birisi işte soru üzerine e, biz işte önümüzdeki toplantıda hani bir puan düşürmeyi ya da iki puan da olabilir anlamında bir söz ederken Merkez Bankası Başkanı sözünü kesiyor ve diyor ki e, öyle bir şey yok. Belki de hiç artırma, e, hiç düşürmeyebiliriz, yani stabil kalabiliriz anlamında bir söz etmiş. Ancak bu şeye sızdıktan sonra dünya basınına hemen iki gün sonra yeni Hazine Bakanı çıktı. Dedi ki biz dedi ekonomi politikamızdan geri adım atmayacağız. Faizleri düşürmeye kararlıyız. Yani bu da şunu gösteriyor. iki üç gün sonra işte yapılacak olan Merkez F E D'den sonraki Merkez Bankası toplantısında belki bir puanlık bir düşüş daha gelir. Yani e, bu da zaten doları otomatikman çıkaracaktır ve dolayısıyla altını zaten çıkartmaya devam edecektir. Ben altınla doları artık hani hep birlikte yürüyor diye bakıyorduk ya. E, Türkiye'de birlikte yürüme olayından ayrıştırıyorum. Artık bundan sonra daha sağlamcı olanlar doların düşüşüne bakmadan altını düşürmeden yollarına devam edeceklerini düşünüyorum. Bu nedenle size şöyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık Haziran önümüzdeki, bakın hep bütün ülkeler aynı tarihi veriyor. Amerika Birleşik Devletleri Haziran'ı veriyor. Ee, Türkiye Cumhurbaşkanı da dahil, e, Hazine Bakanı da dahil, Merkez Bankası da dahil herkes Haziran'ı işaret ediyor. Ne varsa Haziran'da ne olduğunu biliyorum da şu an burada dillendirmeyeyim. E, Haziran işaret ettiği için Haziran'a kadar altının yükselişi sürecek gibi görünüyor. Doları baskılayabilirler. Bakın dolar benim konum değil, konuşmak istemiyorum, sevmiyorum o konuda konuşmayı ama doları baskılayabilir Merkez Bankası. İşte sürekli e, bir para pompalamaya başladı biliyorsunuz, bir milyar iki milyar dolar. Bu miktarı artırabilir. Eğer on beş kırılma noktası on dört diyorduk ama on dördü kırdı. Ee, hani zaman zaman geri düşürse de belli ki on dördü aşacak. Çünkü işteki direnç noktaları var. Direnç noktaları, de, noktaları dediğim işteki spekülatör gruplar e, iyi saldırıyorlar. Bunların nereden bu paraları yatırdığı belli. Madem önlem alacaksınız buyurun alın. Günlerdir televizyonda söylüyorsunuz, onları biliyoruz. Tamam, deşifre edin ve önlemini alın. Bakın bir asil nadir örneğini verdim. Ne dedim? Spekülasyon, yani spekülatör olarak suçlandı ve bütün mallarına el kondu İngiltere'de. İngiltere özgürlükçü bir ülke ama bunu bir ay içinde yaptı. Türkiye'de baskı uyguladı. Bir ay içinde bir imparatorluğu yıktı. Siz de yapın. Siz de yapın. Üstelik sizde yapanlar yerli, bir de yabancı uyruklu da değil. Yani sizin bu ülkenin vatandaşları. Bakalım kimlermiş görelim. Yani şimdi bütün bu olaylara baktığımız zaman dolar da bir şekilde yükselişine devam edecek. Galiba dolar da artmaya devam edecek. Rakam vermiyorum. Ee, söylenen rakamlar çok da iç açıcı değil bu şekilde giderse. Ama dediğim gibi Haziran'da bir şeyler olduğu takdirde, ki Haziran'da çok şey olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. iki bin yirmi iki Haziran'ında Türkiye'de bir şeyler olacak. Bu nedenle e, her şey Haziran'da sanki Haziran'a göre kilitlenmiş, Haziran'a göre hedeflenmiş durumda. Ama Ocak ayından sonra altının yükselişi devam eder. Devam eder. bin liraya doğru gitmesi de yaklaşık Mart Nisan'ı bulur gibime geliyor. Dolar hakkında yorum yapmadan devam ediyorum. E, altınınız varsa satmayın. Bakın bunların hiçbiri yatırım önerisi değildir. Benim kendi öngörülerimdir. Benim altınım varsa ben satmam. Bekletirim. Zaten şunu söyleyeyim. Altını satsanız ne değişecek? beş yüz bin liraya bir altın aldınız diyelim. Yani dört yüz otuz iken şimdi işte sekiz yüzü geçti. Diyelim iki kat güçlendi. Paranız bir milyon lira oldu. Sattınız, bir milyon liraya aldınız. Aslında o arazinizi sattığınızda elde ettiğiniz beş yüz bin lira, şu an kazandığınız altından kazandığınız bir milyon lira aynı para. Çünkü o arazi de değerli kazandı. Yani sonuçta arazi, ev ya da altın gibi e, hani kalıcı maddeleriniz varsa onlar dursun bir kenarda. Yani arazi satarak altın almak e, çok karlı değil ki arazi yani toprak bu sonuçta.
E, o yüzden de önermiyorum. Yani düşünün, emlak piyasasında bile öyle işte. E, bu şey dolar yükselmeden evvel düşünün beş yüz bin liraya ortalama hani bir ev alabilecekken bir insan iki ay içinde o evin üçte birini bile alamaz duruma geldi. Yani e, o yüzden ne paranın hani oynaklığını anlatmaya çalışıyorum. Kârda gibi görünseniz de o sattığınız mallardan dolayı yani katlamalı. Aynı mala tekrar talip olduğunuzda karşınıza çıkan fiyat aslında çok da kârda olmadığınızı gösterir. Sakin olmakta yarar var bence. Altın gidecektir. Altından kâr etmenin yolu şudur. Bir paranız vardır ekstra bankada duruyordur. Ha ben bunu altına yatırayım ve unutayım derseniz haklısınız. Ama bunu yaklaşık olarak e, hani çocuklarınız için ya da on yıl yirmi yıl sonrasına saklarsanız evet, yani Allah ömür hani uzun ömür verip de o günleri görürseniz sonuçta evet karlı çıkarsınız. Ama e, altını aldım, sattım, işte iki kat kar ettimin çok anlamı yok. Ha, kısa vadeli altın alıp satıp aradaki karı cebe indiren gruplardansanız o da ayrı bir şey. Yani bunların iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Ben söyleyeceğimi söyledim. Zaten e, bu da altın konusunda bundan sonra çok böyle video yapmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi bunu işte o ekranlara çıkan ekonomistler, e, ne diyelim finans uzmanları falan yapsın. Bu benim işim değil. Yani ben evet bir araştırmacı yazarım. E, kaynaklarımı kullanarak yaptığım analiz sonuçlarına göre ben bunları anlatıyorum. Eğer onlar size bunları anlatıp net rakam veremiyorlarsa ortada e, iki tane şey vardır, seçenek vardır. Ya bilerek anlatılmıyordur size, ya da bir takım riskleri göze alamıyorlardır ya da bilmiyorlardır. Üç tane seçenek oldu, iki dedik, üç çıktı. Çok da sorun değil. Ben size anlatabileceğimi anlattım. Sonuçta en karlı yatırım gene altın görünüyor. Ee, dünyada da böyle olacak. Çünkü son bitirecektim ama unutmadan onu söyleyeyim. F E D istediği kadar faiz artırsın. Bakın, F E D istediği kadar faiz artırsın. Dünyadaki tedarik zincirleri kırılmış durumda. Bunun da en büyük sebeplerinden biri tarım tedarik zincirinin kırılması. Çünkü üretim hattı yok. Üretilmiyor. Dolayısıyla arz yok. Talep var, arz yok. Talebin olduğu yerde, arzın olmadığı yerde fiyatlar şişer, yürür, gider. Bütün dünyada bugün tarım ürünleri aldı başını gidiyor. Onu da belirteyim. Yani bu daha önce bir buçuk iki yıldır kendimizi yırtarak anlattığımız kıtlıktır. Açıkçası gıdaya ulaşamamak diye kibarcasını söylüyoruz da kıtlık adım adım geliyor. Ocak sonrası daha da güçlenecek. Yazın birçok ürünü bulamayabiliriz. Cebinizde para olduğu halde alamayabilirsiniz. İşte bu bir şekilde gıdaya ulaşamamak denen budur. Bunun Afrika ayağı ya da geri kalmış ülkeler ayağı açlıkla insana sınanması ve birçok ölümün yaşanmasıdır. Bunu Bill Gates'ten tutun, Dünya Sağlık Örgütü'ne kadar zaten geçen yıl açıkladılar. Çok sayıda ölüm olacak diye Time dergisi de yazdı. Yazmaya devam ediyor. Ee, bir güzel planlarını yürütüyorlar. Bütün bu olanların, bütün bu yaşananların tek sebebi küresel imparatorlar, daha doğrusu küresel e, yöneticilerdir, öyle diyelim. Bu küresel yöneticiler devlet başkanları değil, yanlış anlaşılmasın. Global şirketlerin ardındaki bu şeytani akıldır. Zaten planladıkları buydu. Dünyada bir kaos istiyorlar. Kaosun da en baş, yani e, oluşturmanın en kolay yollarından biri açlıktır, işsizliktir. Yani ekonomiden vurursunuz. Ekonomiden vurursunuz. Bir taraftan da açlığı dayarsınız insanların önüne. Böylelikle ne ulus devlet kalır ne de devlet kalır. Bütün her yerde karmaşa, kaos çıkar. Herkes birbirini suçladığı bir yerde sonuç olarak o kaosta devletlerin yıkılmasına sebep olur ve istedikleri tek dünya devletini, küresel devleti rahat rahat kurabilirler. Buna Çin'i de dahil, Amerika'sı da dahil, meraklanmayın. Çin bunu sezdiği için geçtiğimiz yıl, daha doğrusu geçtiğimiz iki ay önce bir önlem açıkladı. Bütün sınırlarını kapattı. Çin sınırlarını kapattı bu sene. Çin'e de gidemezsiniz. Çin'in dışına çıkışları da çok zor izin veriliyor. Tedarik zincirlerini de kesti Çin. Çin bunu kestiği için dünya zaten oradan ciddi anlamda, hani çip, sadece çip anlamında değil, diğer teknik aksamlar ve makine aksamları benzeri hani ucuz üretimler konusunda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacak dünya. Otomotiv sektörü özellikle en başta e, buradan büyük zarar görecek. Sonuçta herkes oturmuş kara kara ne yapacağını düşünüyor. Çin kendi önlemini aldı. Ee, dar gelirli insanlara iki ay önce ben biliyorum Çin Devlet Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki olabildiğince evinize işte tahıl ürünlerini, özellikle başta onların pirinç biliyorsunuz, bakliyat türlerini pirinç olmak üzere en başta depolayın, stoklayın. Çok büyük miktarda yiyecek stoklandı ama Çin'de üretim yok arkadaşlar. Çin sadece hani bir pirinç üretimi var. Onun dışında doğru dürüst yiyecek, içecek anlamında bir üretim yok. Toprakları verimsiz, yeşil görünür ama oralarda tarım yapılamıyor. Tarım yapılamadığı için Çin'in çok büyük miktarda tarım topraklarına ihtiyacı var. Bir ara Kazakistan'la neredeyse savaşı bile göze alıp o Kazakistan'ın uçsuz bucaksız topraklarında e, topraklarına e, ne diyelim yani bir el atmayı bile düşündü ama daha sonra işte hem gerideki Rusya faktörü artı bir de Türk devletlerinin o toplantısından sonra geri adım attı. Yoksa e, Kazakistan'a çok ciddi biçimde böyle göz koymuştu. Çünkü uçsuz bucaksız bir toprak büyüklüğü var Kazakistan'ın.
E, o yüzden Çin ekonomisini kullanarak ekonomik gücünü, elindeki büyük para gücünü birçok Avrupa, Afrika devletine ve Asya'daki birçok devlete ödeyemeyecekleri miktarda büyük borç verdi. Bilerek borç verdi. Çünkü zamanı gelince bunların ödeyemeyeceğini biliyordu. Bir kısmının vadesi doldu ve o devletler o borçlarını ödeyemediler ve Çin bunun karşılığında orada onlardan yüz, iki yüz ya da beş yüz yıllığına topraklar kiraladı. O topraklarda şu an kendi halkı adına tarım yapıyor. Ama o bir buçuk milyar kişilik bir e, şeyi, ne diyelim, insan grubunu doyurmak kolay değil, yetmiyor. O yüzden yeni topraklara da göz koymuş durumda. Bunu da ekonomik yolla borç verip, borçlandırıp onun karşılığında para yerine toprak kiralamak yoluyla e, bu açığını gidermeye çalışıyor. Yani bu hani direkt toprağı kendi üzerine almıyor, yanlış anlaşılmasın, kiralıyor. Yani yüz yıllık kiralamak da zaten kendi üzerine almış gibidir. iki yüz yıllık kira, Hong Kong gibi düşünün. Hong Kong biliyorsunuz İngiltere'nin yönetimindeydi. yüz yılı doldu, Çin'e devredildi. Yani e, bir dönem daha önceleri işte e, Japonya'daydı. Yani böyle garip bir şeylerden geçiyoruz, uygulamalardan. Söylenecekse şu, eğer bu tarım kıtlığını en hafif atlatan ülke, bakın altın demiyorum, tarım kıtlığını en hafif atlatan ülke bu krizden karlı çıkar. Zamanında uyardık, tarım ülkesiydik, hiçbir şey ithal etmiyorduk eskiden. Çok ciddi söylüyorum, benim çocukluğumdan itibaren, çocukluğumda öyleydi. Yani kendimiz üretiyorduk, kendimiz tüketiyorduk. Sonra ne olduysa oldu, üretim durdu, dışarıdan ithal etmeye başladık. İşte bugün de böyle oturup market raflarındaki fiyatları tartışırız. İyi akşamlar.